Çocuk dizlerini zımparalar, ardından yarayı alkolle dezenfekte eder. Aniden şiddetli bir acı yükselir. Sınıf arkadaşları merakla ne yaptığını sorar. Boston maratonunu kazanmak istiyorum deyince tüm sınıf kahkahaya boğulur. Hatta okul müdürü bile onu bu fikirden vazgeçirmeye çalışır ama çocuk pes etmez. Bir arkadaşından bisiklete binmesini ister ve kendisini de iple bisiklete bağlar. Çok geçmeden gücü tükenir ama bisiklet durmaz. Çocuk yere düşer ve bir süre yerde sürüklenir. Arkadaşı da artık vazgeçmesini önerir ama çocuğun iradesi çok güçlüdür. Spor salonunda ağırlık antrenmanları yapar. Sırtına taktığı ağırlıklarla dağa tırmanır. Düz arazide geriye doğru koşar. Hatta kış ortasında buz gibi bir havuza bile atlar. Tüm bunları yapmasının bir sebebi vardır. Annesi uzun süredir komadadır. Çocuk bir mucize meydana getirerek annesini uyandırmak ister. üç aylık antrenmanın ardından çocuk on kilometre yarışına katılır. Soğuk kışa rağmen yalnızca bir atlet giyer. Yarış başlar ve çocuk hızla öne geçer. Bu performansı profesyonel bir antrenörün dikkatini çeker. Ancak yarış ilerledikçe çocuğun enerjisi tükenir ve sonunda yarışı kaybeder. Hayal kırıklığıyla hastaneye gider. Hemşire ona pes etmemesi gerektiğini söyler. Bu sözler çocuğun içindeki mücadele ruhunu yeniden ateşler. Bu anı gören antrenör ona yardım etmeye karar verir. Çocuğa daha bilimsel yöntemlerle koşmayı öğretir ve iradesini nasıl güçlendireceğini anlatır. Yağmur altında bile koşu antrenmanı yapar. İlk turu on beş dakikada tamamlar. Ama zaman geçtikçe hızı düşer. Bu durum antrenörü hayal kırıklığına uğratır. Fakat çocuk koşmaya devam eder. Azmi sayesinde adımları gittikçe hafifler. Son turu beş dakikada bitirmeyi başarır. Antrenör merakla bunu nasıl yaptığını sorunca ben yetim kalmak istemiyorum der çocuk. Yaptığı her şeyi sadece annesi için yapar. Bir gün annesinin başında içten bir şekilde dua eder. Sonra Boston'a giden trene biner, maraton başlar. Başlama silahı ateşlendiği anda çocuk fırlar. Yarış boyunca hep ön sıralarda kalır. Antrenörü onu coşkuyla destekler ama daha sonra ikinciliğe yerleşir. Annesini aklına getiren çocuk kendisini her geçen rakibini hemen yakalar. Yarışın son iki yüz metresine girilir. Sadece iki kişi son sürat koşmaya devam eder. Sınıf arkadaşları mucizeyi gerçekleştirmesi için çocuğa tezahürat yapar ve sonunda çocuk bitiş çizgisini geçer. Doğruca hastaneye gider. Madalyayı annesinin eline bırakır. Bir sonraki saniye mucize gerçekleşir.